Bunu nereden çıkardın? Yani mutsuz olduğumu.
Hiç gülmüyorsun ama. Mutlu olsan gülerdin. Yoksa birine mi küstün? Seni köfte yemeye götüreyim mi? İster misin?
Al ablacığım.
Uçuyorum. Götüreyim mi seni köfteciye?
Nasıl götüreceksin?
Kumbaramda para var.
Demek param var. Peki ben seni pamuk şekeri yemeye götürsem?
Yaşasın. Hadi hemen gidelim.
Tamam, köfte ekmek yemeye sonra gidiyoruz. Şimdi pamuk şeker için doğru sahile.
Baksana. Nasıl da yakınlar. Sanki hissetmiş gibi. Efe Ömer olabilir mi acaba? Yok yok olamaz. Yani ben abartıyorum. Ama benim bunu bir şekilde öğrenmem lazım. Ama nasıl? Kudret. Alo Kudret. Acil görüşmemiz lazım. Acil diyorum. Anlatamadım galiba. Tamam geliyorum.
Abla. Biz sahile gidiyoruz. Hadi sen de gel.
Siz gidin ablacığım. Benim çok işim var.
Ne olur ablam da gelsin lütfen.
İşleri varmış ablanın. Bir dahaki sefere gelir artık.
Abla.
Ablacığım ben seni daha sonra götürürüm, tamam mı? Söz veriyorum.
Ama lütfen.
Ömerciğim, ne istiyorsun yavrum?
Sahile gideceğiz. Ablam da gelsin.
E hadi git kızım, kırma çocuğu.
Şey ben...
Hadi hadi hadi. Hepinize iyi eğlenceler.
Peki.
Yaşasın, ablam da geliyor.
Çok özür dilerim. Beklettim.
Ziyanı yok.
Ziyanı yok mu? Onu nereden öğrendin sen?
Ulviye teyzeden.
Erkencisin. Neden geldin bu saatte şirketten?
Ee, ablamla bir işim vardı da siz, siz nereye böyle?
Biz sahile gidiyoruz. Levent abi bana pamuk şeker ısmarlayacak.
Öyle mi? Ne güzel. Canım benim.
Hadi gidelim mi artık?
Gidelim.
Görüşürüz Melis.
Görüşürüz.
Siz burayı sevmiyor musunuz? Niye gelmiyorsunuz?
Size pamuk şeker alayım mı?
Paran var mı ki?
Var. Kumbaramda aldım, bir sürü var.
Daha sonra alırsın ablacığım.
Sana alayım Levent abi.
Sağ ol, yemeyeceğim ben. Ama başka zaman alırsan söz yiyeceğim.
Tamam, anlaştık.
Hep şöyle olsa çok mu zor sanki?
Ben biraz daha para biriktireceğim. İstediğiniz her şeyi alırım o zaman.